Where do you go when you're young, when you're restless?
Lan nasıl bir cevap geldi acaba?
Çok neye benzetiyorlar?
Neye benzetiyorlar? Burnumdan dolayı patatese. <laughs> Vallahi çöpe benzetiyorlar. <laughs> Zayıf olduğum için çöp diyorlar.
Beni en çok bu Çukur dizisinde Celasun var. Ona çok benzetiyorlar saçlarımı üç aldığımda. Ben benzetmiyorum. Benim eşim ve benzerim yoktur bu hayatta. Beni hiçbir şeye benzetemezler abi.
<laughs> Kubilay tamam.
Benzetemezler abi. Ben bir çikolata kadar tatlıyımdır abi, unutma. Evet, beni çikolataya benzetiyorlar.
Neye benzetiyorlar derken fiziksel görüntü olarak mı? Evet. Kurt Russell. Bir de Robert Patrick'e benzetiyorlar son zamanlarda. Kurt Russell.
Bir şey söyleyeceğim. Kurt Russell cevabı gerçekten geçenki video ve bu video dahilindeki en doğru cevap olabilir.
Bence saç çok.
Yok baba, gözlerini görmedin mi abinin?
Bir de Robert Patrick'e benzetiyorlar son zamanlarda.
yani Bence bu daha çok.
Evet, Casper. Çok beyaz tenliyim. Fondöteni de çok beyaz sürdüğüm için.
Beni en çok neye
Gerçekten ha. O beyaz tenliyse ben herhalde öldüm amına koyayım.
Benzetiyorlar. <laughs> Bir şey diyeceğim, siz de güleceksiniz, o yüzden demeyeceğim, tahmin etmişsiniz. Gerçekten çok benzetiyorlar. Hande Erçel'e. Evet.
Biraz benziyorsun.
Beni neye benzetiyorsun? Beni aslında ben... Hayır. Ben açıkken beni de Serenay Sarıkaya'ya benzetiyor. Benim evet, benim yüzüm sivri, onunki de sivri ya. O yüzden.
Beni en çok
<laughs> Mayko bir ikili bu arada.
Suriyeli'ye benzetiyorlar abi. <laughs> Vallahi Suriyeli, Afgan.
Ya bunu söylemek istemiyorum ben. Bir arkadaşım bir ara bana çöl faresi diyordu boyum çok kısa olduğu için. Bir de ben Sivaslı olduğum için kangal <laughs> diyorlar.
İsmet.
Yorum yapmak istemiyorum.
Bu kadar.
Edis diyorlar ama ben hiç benzetmiyorum asla. Açalım. Benim <laughs> yok şimdi kamera benimden dolayı benzediği için ben benzetemiyorum.
Oha lan, Edis istiklale inmiş.
Bu arada. Saçım eski haliyle daha çok benziyordu.
Leonardo DiCaprio'ya benzettiğimi söylüyorlar.
Ya.
Hiçbir şey benzetmiyorlar beni ama genelde bir tane oyuncu var. İsmini bilmiyorum. Tuvana mı? Ona benzetiyorlar genelde ama ben kendimi benzetmiyorum. Tuvana mı ne? Tuvana mı? Öyle bir oyuncu işte, ona benzetiyorlar ama ben kendimi benzetmiyorum.
Beni ismi bilmiyorum tabii ama anime karakterlerine benzetiyorlar. Ama ben hiç yapmıyorum.
Beni şeye benzetmişlerdi. Survivor'da Berkant vardı ya, kıvırcık. Ona benzetmişlerdi ama o zaman saçlarım biraz uzun ve kıvırcıktı. Şu an düzelttim.
Ben bir aralar daha böyle kiloluydum falan, Kıvanç'a benzetiyorlardı kanka.
Kıvanç.
Evet.
Aynen kanka.
Sen işte hep beni böyle ez, oldu mu?
Sen Kıvanç'san ben de Adriana oğlum herhalde.
Adriana Lima mı? Benziyor mu hiç?
Hayır, sen Kıvanç'san ben Adriana'yım.
Vallahi adrenalin olmuş.
Nairobi'ye benzemiyor mu?
Benziyor.
Kim?
Nairobi. La Casa de Papel'deki.
O kadar çirkin miyim ya?
Ne alakası var?
Çok benziyorsun. Ayrıca
Bir şey söyleyeceğim. Bayağı <laughs> benziyor bu arada. Ama yani kötü bir şey değil bence.
Nairobi çirkin değil.
Bence çirkin.
Yolda yürürken birisi durdurmuştu. Ya sen dedi benim arkadaşıma çok benziyorsun demiş. Dedim arkadaşın kim? Ordu'da yaşıyor dedi. O musun dedi. Kararsız kaldım. Dedim resmini göster. Adam harbi resmini göster. Yemin ediyorum arkalı önlü fotokopisi gibiyim çocuğun. Çocuk benden küçük tabii de. Ona çok benzetilmiştim. Başka benzetildiğim bir şey var mıydı?
Hep o çocuğa mı benzettiler seni?
Hep değil canım tabii ki de. Brad Pitt, küçükken Brad Pitt'e... Yani şu an sakallarım çok uzun ya. Aynen. Ablam... Abla...
Andırıyor.
Andır ucundan. <laughs> Ablam söylüyordu.
Beni en çok sevgilime benzetiyorlar.
Niye sana mı benziyor?
Evet, en çok ona benzetiyorlar beni.
Karakterleri bile benziyorlar.
Çocuğunuz hangi olacak?
Bir sene sonra düşünüyoruz.
Ben şimdi güzelim ya, bana benziyor insan.
Beni kime benzetiyorlar?
Beni de Uğur'a.
Arkadaşlar Mikrofon Sende kanalına abone olmanızı istiyorum. Lütfen.
Makara kanalmış bu arada ha.
Bari rengini değiştirselerdi ama.
Harbiden.
Arada böyle güzel yorum yapıyorum.